Tahsin Tam'la birlikteyiz. Maç sonrası değerlendirme alacağız. Hocam öncelikle tebrik ediyoruz. Güzel bir galibiyet oldu.
Teşekkür ederim.
Neler söylemek istersin?
Teşekkür ederim. Yani geldiğimizden beri oynadığımız 3. maç. Hiç gol yemeden 3. galibiyet. Bu tabii ki bizi çok mutlu etti. Bizi sevenleri, taraftarımız da mutlu etmiştir eminim ki. Ama biz tabii ki karakter olarak da objektif bir insanız. Geliştirmemiz gereken çok şeyler var. Bizim için artı hanesine yazdığımız 3 puan çok değerli bugün. Bizi yarışın içinde tutuyor. Biz bu sene bu mücadelede taçlandırarak sonlandırmak istiyoruz. Yakaladığımız pozisyonları değerlendiremeyince tabii içgüdüsel olarak futbolun doğasında olan geri çekilmeler oluyor. Olmaması gereken şeylerdi. Topun bizde kalmasını daha fazla sağlamalıydık. Yakaladığımız pozisyonları gol yaptığımızda çok daha farklı bir oyun ortaya koyabilirdik. Kaçırdıklarımız rakibe direnç olarak döndü. Daha fazla direnç gösterdiler. Daha fazla risk aldılar. Dediğim gibi oyuncularımın yine de ayağına yüreğine sağlık. Vermiş oldukları konsantrasyon, göstermiş oldukları konsantrasyon olağanüstüydü. Geliştireceğiz. Daha fazlasını yapacağız. O yetenekli bir kadroya sahibiz. Daha fazla kenetleneceğiz. Taraftarımızla, oyuncularımızla, yönetimimizle, tüm şehir buna inanmak zorundayız. İnşallah herkesi mutlu edecek çabayı sonuna kadar ortaya koyacağız.
Peki çok teşekkür ediyoruz hocam.
Ben de teşekkür ederim. Selamlar.
Sağ olun hocam.